Otomobilog'a hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Kia XCeed. Kia XCeed esasında Ceed ailesinin bir üyesi. Crossover versiyonu Ceed ailesinin. Biliyorsunuz Ceed ailesi esasında 5 kapılı hatchback, 3 kapılı hatchback ve bir station wagon'dan oluşuyor. XCeed de bu aileyi crossover segmentinde tamamlıyor. Tasarım olarak diğer ailenin üyelerinden tamamen farklı bir ön yüze sahip XCeed. Önde markanın imzası olan kaplan burnu olarak isimlendirilen ızgarayı taşımaya devam ediyor. Kia Ceed aynı zamanda Ceed ailesinin bir üyesi olmasına rağmen onlardan tamamen farklı bir tasarım detayları taşıyor. Mesela ön farlar arkaya doğru uzanan bir yapıya sahip. Yan çamurluklara kadar taşıyor. Önde piano black detaylara yer verilmiş. En alt kısımda çamurluk ağızlarında da siyah mat plastik dodikler bulunuyor. Bu dodikler aynı zamanda kapı altlarında da arkaya kadar devam ediyor. XCeed'in yan tarafında metal yüzeyler arttırılmış, cam yüzeyler daha az. Bu otomobile daha premium bir görünüm katmış. Crossover olduğunu vurgulamak için gene tavanda bir raylar var ve burada bazı yuvalar var. Bunların arasına da barlar, port bagaj barları takılabiliyor. Arkaya doğru geldiğimiz zaman camın normal 5 kapılı Ceed veya 3 kapılı Ceed'e göre daha yatık olduğunu görüyoruz. Bu otomobile böyle daha sportif bir hava vermiş. Daha atak duruyor otomobil. Öyle anlatalım. Yine stoplar yan çamurluklara doğru taşıyor. Arka kısmına geldiğimiz zaman Ceed'in burada tasarımı daha hareketli. Nasıl? Yanlara doğru uzayan stoplar otomobile daha böyle olduğundan geniş gösteriyor. Sonra arka camın bittiği yerde çok kısa bir bagaj uzantısı var. Ondan sonra otomobili daha böyle keyifli göstermiş. Son zamanların modası olan model adını büyük ve bagaja yerleştirilmiş yine Kia. Üstte de Kia'nın kendi logosu bulunuyor. Altta sağ ve sol olmak üzere iki tane egzoz çıkışı var fakat bunlar faal değil. Sadece görüntü amaçlı. Yine köşelerde sis farları ve reflektörler bulunuyor. İşte böyle genel olarak baktığımız zaman bagaj üstü spoiler, sağ sol egzoz çıkışları baktığımız zaman otomobil olduğun çok daha sportif görünüyor. XCeed'de elektrikli bagaj kapağı standart olarak sunuluyor.
Bagaj 425 litre, yani esasında bir crossover iddiasındaysa bu çok yeterli görünmeyebilir ama bu C segmenti bir hatchback üstünde yükseliyor. O yüzden hani çok da otomobile haksızlık etmemek gerekli. Tatillerde işte bir büyük yanında da iki küçük bavul alabilir. Bagaj zemini iki kademeli. Altta böyle hani çok büyük bir alan bırakmıyor size ama işte günlük kullanımda böyle çok acil lazım olmayan işte trafik seti, alet edevat gibi şeyleriniz varsa, takım çantası gibi kutularınız varsa zeminin altına koyduğunuz zaman onlar günlük hayatta size engel olmaktan çıkıyor. Şimdi otomobilin biraz içine bakalım. XCeed'in içinde bizi ilk olarak zengin bir donanım karşılıyor. Bunların arasında ne var? Koltuk ısıtma. C segmentinde artık neredeyse standart bir donanıma geldi. Fakat XCeed'de ekstra olarak direksiyon ısıtma bulunuyor. Elektrikli sürücü koltuğu bulunuyor. Bu evet yine C segmentinde karşılaşılıyor. Bu koltuklar hafızalı. Bunun yanında iniş binişi kolaylaştırmak için de kapıyı açtığınızda koltuk geriye doğru gidiyor. Tekrar kapıyı kapatıp içeri bindiğiniz zaman da normal standart ayarınıza geliyor. Bununla birlikte neler var XCeed'in içerisinde donanım olarak? Kablosuz şarj ünitesi standartta geliyor. Android Auto ve Apple CarPlay'de de sahip bir multimedya geliyor. Dokunmatik ekran var. Dokunmatik ekranın hassasiyeti başarılı. İçeride renkli bir hava var XCeed'de. Yani havalandırma kanallarının etrafı ve koltuklarda gövde rengiyle uyumlu detaylara yer verilmiş. Bunun haricinde de direksiyonda, kapılarda, yine havalandırma kanallarının etrafında parlak siyah kullanılmış. Tamamlayıcı renk olarak da yine orta konsolda vites kolunun etrafında, direksiyonda ve kapı içlerinde metalik griye yer verilmiş. Ya böyle tek tek sayınca sanki fazla renk kullanılmış ve bu bir karmaşaya yol açıyor gibi duruyor ama otomobilin geneline baktığımız zaman bu detaylar göze hoş geliyor. XCeed'de bir de gene C segmentinde çok alışık olmadığımız arka koltuk ısıtmaları da standart donanımda bulunuyor. Dijital klima var, sunroof var ve neredeyse cam tavan kadar büyük sunroof. Buradan bir düğmeyle açabiliyoruz. XCeed'in İç hacmi 4 kişi için yeterli. Baktığımız zaman önde hani kendinizi boğulmuş gibi hissetmiyorsunuz. Genel olarak siyah renk kullanılsa, otomobilin camları nispeten küçük olsa da böyle boğulmuş gibi hissetmiyorsunuz. Bunu da otomobil genişliğiyle sağlıyor. Ya esasında normal 5 kapılı Ceed'den çok çok böyle bir farkı yok. Toplam boyu 10 santim kadar daha uzun sadece. Baş mesafesi arka koltukta biraz daha kısıtlı olsa da yine yetişkin bir yolcu için yeterli alanı sunuyor. Şimdi sürüşe geçelim. Hem motordan bahsedelim, hem şanzımandan bahsedelim, hem de içeride diğer detayların kullanım sırasındaki özelliklerinden bahsedelim.
Şimdi biraz hem XCeed'in sürüşünden hem de içinden bahsedelim. XCeed'in içine ilk bindiğiniz zaman sizi zaten zengin bir donanım karşılıyor. Bunların arasında neler var? Önde ısıtmalı koltuklar var. Evet, bu C segmenti için pek bir yenilik sayılmaz ama arkada da ısıtmalı koltuklar var. Buna ek olarak direksiyon da ısıtmalı. Tam bir kış dostu otomobil XCeed. Böyle biniyorsunuz otomobile, hiç klimanın ısınmasını beklemeden tık direksiyonu ve koltuğu ısıtabiliyorsunuz. Yani valla şu aralar çok da işimizi gördüğünü söyleyebilirim. Hem Android Auto hem Apple CarPlay özellikle bir multimedya sistemi var. Dokunmatiği de oldukça iyi çalışıyor. Böyle başarılı. Aynı zamanda bu sistemin bir de kayıt etme özelliği var. Yani nedir? Mesela yolda aklınıza bir şey geldi. Tık kayıt ediyorsunuz. İşte şurayı ara, buraya uğramayı unutma gibi faydaları da var. Tam böyle günlük kullanıma uygun bir otomobil diyebiliriz XCeed için. XCeed sadece 1.6 litre 136 beygir dizel motorla alınabiliyor. Bunu bir de 7 ileri çift kavramalı otomatik şanzıman ekleniyor. Bunlar standart donanımda geliyor. Bu 7 ileri oranlı otomatik şanzıman esasında çok böyle yeni değil, fakat bu şanzıman geliştirilmiş. Daha önceki şanzımanın ısındığı şikayetleri alınmış ve bu şanzıman geliştirilerek bu ısınma problemi ortadan kaldırılmış. 7 ileri oranlı şanzıman hem vites kolu üzerinden hem de direksiyonun arkasındaki kulakçıklardan manuel olarak da kullanılabiliyor. Aynı zamanda hemen şurada bir tane sport tuşuyla hem gaz tepkisi iyileştirilebiliyor hem de şanzımanın vites atma devri yükseltiliyor. Otomobilin sürüşü, bu bir spor otomobil değil. Her ne kadar tasarımı öyle olsa da bu bir spor otomobil değil. Yükseltilmiş C sınıfı bir hatchback, yani Ceed'in üstüne yükseltilmiş bir hatchback. Crossover'la hatchback arasında kalmış. Yani evet, yoldan biraz daha yüksek olmak isteyenler için tercih edilebilir bir otomobil ama esasında yani bir grip kontrol falan da olmadığı için bunu tam anlamıyla bir crossover olarak da nitelendiremeyebiliriz. 1.6 litrelik 136 beygir bir motor var olduğunu söyledik. Motorun maksimum torku 320 Nm ve 2000 devir civarında geliyor. Bu da özellikle hani böyle alttan hızlanmalarda otomobilin atak olmasını sağlıyor. Tabii böyle bir üst düzey bir performansı yok. Ama hani bu otomobil böyle güçsüz bir otomobil de değil. Ceed'in biraz daha yükseltilmiş bir versiyonu diyoruz XCeed için. Dolayısıyla sürüş karakterleri de birbirini andırıyor. XCeed biraz yükseltilmiş olduğu için virajlarda hani bir tık daha yavaş diyebiliriz ama hani böyle tabii Çok da böyle güvensiz bir otomobil değil. Direksiyon hissi başarılı buldum ben. Yönlendirme kabiliyeti iyi, sertliği ayarlanmış. Bu konularda gayet iyi. Demin bahsettiğim işte sporta aldığımız zaman sadece gaz tepkisi iyileşiyor. Bir de şanzımanın vites aralıkları artıyor. Ama mesela direksiyona bir etki etmiyor ama çok da ihtiyaç hissetmiyorsunuz. Yani sportta daha sert bir direksiyon istemiyorsunuz. Çünkü zaten hani orijinal ayarı gayet iyi. İç mekanda biraz böyle hani lastik sesi, yol sesi duyuluyor. Bunda tabii üstünde 18 inç 235 tabanlı kış lastikleri var. Onun da biraz etkisi var ama hani yalıtım sanki biraz daha iyi olmalıydı gibi geliyor. Biraz daha iyi olabilirdi yalıtımı. Dizelin homurtusu da biraz içeri geliyor. Bu hani böyle çok rahatsız edici değil ama hani içeride ben dizel bir otomobille biniyorumu size hissettiriyor. Özellikle dokunduğunuz yerlerde bir malzeme kalitesiyle ilgili bir problem yok. Direksiyon kötü değil. Kaplamalar kapıda, özellikle kapı kolları kalitesiz hissettirmiyor. Nedir? İşte torpidonun altında şu kısımlar evet sert plastik ama yani çok da önemli değil. Burada kullanılan deri görünümlü plastik bir malzeme var, böyle deri dikişler falan. Göze hoş geliyor. Zaten hani bu segmentte bir otomobilden de daha iyisini de çok fazla beklemiyoruz. Yakıt tüketiminden biraz bahsedelim. Aşağı yukarı ben bu otomobille 400 kilometre bir yol yaptım. Bunun içerisinde İstanbul trafiği var. İşte ben Avrupa yakasında oturuyorum. Anadolu yakasına da gittim geldim. İşte köprü trafiğine girdim. Bir sürü otoban sürüşü yaptım. İşte çekimde bir süre boş çalıştı. Hani olduğu yerde çalıştı. Bunlarla birlikte yakıt tüketimi 5.8 litre. Yani biraz daha dikkatli bir kullanımla bu otomobil çok rahat 5.5 litreleri ve aşağısını görebilir. Hani böyle daha sakin kullanımlı, hani trafiğe daha bu kadar benim girdiğim kadar yoğun trafiğe girmeden kullanılırsa hani 5.5 litre ve aşağıları çok rahat görülebilir. Yani otomobilin kullanımında genel olarak bir rahatsız edici bir özellik yok. Burası daha iyi olsaydı dediğimiz tek yeri yalıtım. Bunun haricinde de yani XCeed kötü bir otomobil değil. Hatta iyi, bayağı iyi bir otomobil diyebiliriz. İç mekanı ferah. Hani sınıfına göre baktığımız zaman özellikle önde bayağı geniş bir yaşam alanı sunuyor. Arkada da dar diyemeyiz. Yani 4 yetişkin için bu otomobil gayet yeterli. Bagajı sadece crossover olarak lanse edilmesi için biraz daha büyük bir bagaj beklerdik. Yani 426 litre bir bagajı var. Bu yetersiz gelebilir. Onun haricinde ama yani otomobile bu konuda da çok haksızlık etmeyelim. Bu esasında bir C hatchback. Yani C hatchback olduğu için de hani 425 litre sınıf standartlarını karşılayabilen bir bagaj. Ama işte crossover algısı olunca insan biraz daha fazlasını bekliyor. XCeed için söyleyeceklerim bu kadar. Umarım aydınlatıcı bilgiler verebilmişimdir. Videoyu seyrettikten sonra kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve niye beğenmediğinizi de açık yorumlarda belirtmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Gelecek videolarda görüşmek üzere.